Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz Valorant'a. Ee, yeni sezon ilk bakış diyeceğim arkadaşlar. Ee, çünkü ben yeni geldiğini gördüm. <laughs> Pek bilmiyordum ne olduğunu. Bakalım yeni sezonda neler gelmiş. beşinci bölüm birinci kısım. Boyut. Yeni harita Pearl gelmiş. Pearl, Pearl diye yazıyor ama hemen. Kubbeyi hedefle. Su altında dünya harikası olarak da bilinen Pearl'de, Pearl'e dal. Omega dünyada yer alan mekanda teknolojinin nimetleri taktiksel üç koridorlu oyun ortamıyla buluşuyor. Yeni haritamız Pearl. Kaosun başlangıcı, hiçlikten gelen cephanelik. Vandal, Operatör, Shorty, Stinger kaplamaları ve yıkım gücünden doğan kılıcı içeren yepyeni Kaos'un başlangıcı paketiyle bambaşka bir dünyaya geçiş yap. Yeni savaş bileti, parlayan her şey burada. Bu defa koleksiyonunu coşturmak için ihtiyacın olan tüm parıltı, alev ve hazineler, hazinelerle geri geliyor. Tırmanışı fethet. Yeni bir kademeye ulaş. Kademeleri sıfırlıyoruz. Elmas ve ölümsüzlük arasına yücelik isimli yepyeni bir kademe getiriyoruz. Yeni kademeye ulaşmak için çalışmaya başla ya da basamaklardaki yeni yerini sağlama al. Evet, yani yücelik ismi olmamış ama onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Hadi bakalım savaş biletimizden bakalım arkadaşlar. Şimdi o şöyle bir şeyimiz gelmiş. İlk bakış atıyorum. Oynamayacağım. Oynayışı da e, sunmuş olacağım arkadaşlar. Şöyle hmm, güzel yani. Yani güzelmiş. Şöyle bir uğurluğumuz gelmiş. Bu da güzel. Bunlar önemli değil arkadaşlar, onlara bakmıyorum. Yani bu yok, bu olmadı, bu sevmedim. Bunlara gerek yok. Bunları hızlıca geçiyorum. Hmm, bak bu bir tık hoşuma gitti. Güzelmiş ama çok da eh yani. Bedelsizlere gene verdiği. Affedersiniz B O K gibi. Çok özür dilerim. Çok kötü. Yani bu ne abi, Allah'ın sesi. Güzel bir şey yapabilirdi bizim için. Şunları geçiyorum. Oo bak bu güzel bir uğurlukmuş ha. Hoşuma gitti. Hoş hoş, keyifliymiş bu. Hmm. Yani yakışır, aynen güzel. Nice. Beğendim. Şöyle, şöyle sizlerle beraber bakalım. Güzel güzel. Ama işte parası olup da güzel e, animasyonlu alanlar ol, e, varsa aranızda zaten büyük ihtimalle onu kullanmayacaksınızdır. <laughs> Ya buna yakışmış ya, bu güzel. Güzel duruyor baksanıza. Hop şöyle güzel duruyor.
Yani aynen güzel güzel yok. Çok da iyi değil ama hani kötü de değil, denenebilir yani arkadaşlar. Şöyle bakın yine sizler de şöyle güzele benziyor yani, idare eder. Şunları geçiyorum. <laughs> Ha, bu da güzelmiş. Bak uğurluklar hoşuma gitti. Çok güzel uğurluk. Nice. Beğendim yani. Oo, yakışır. Güzel. Nice. Beğendim bunu. Güzel. Bunları geçiyorum. Şunlar hemen hızlıca geçelim. Ya abicim bunu az önce gördük. Her silahta gördüğümüz gibi yine yakışıyor yani ama bunu da geçiyorum. Ha, bu güzel. Nice. Çok güzelmiş ya bu. Bak uğurluğa bakın arkadaşlar. Çok hoş değil mi? Güzel. Aa, bedelsiz çok güzel. Nice. Bedelsiz de güzel bir şey. Nice. Güzel. Oo tamam abi, geçti bu. Bu daha güzelmiş. Nice, beğendim bunu. Hoşmuş. Baksanıza çok güzel dönüyor falan. Nice. Bunu yani aynen yani takılabilir ama dediğim gibi çok da güzel yakışmamış buna ya. Yok, buna yakışmamış, beğenmedim. Ha, güzel. Taktik kedi. Taktik kedi. Taktik. Taktik kedi olsaydı daha iyi olurdu. Taktik kedi diyeyim. Güzel güzel, beğendim. Aa, hoşmuş ya. Çok tatlı duruyor. Of ya, buna da yakışmış be abi. Nice. Hmm. Vandal'a da yakışmış bence bu. Hoş duruyor baksanıza şöyle. Hmm. Charmlar çok güzel abi. Bak bu da iyiymiş bedelsiz. Minnoş anahtarlık uğurlu. Çok güzel. Nice. Bunu da beğendim. Güzelmiş yani. Of. Taktiksel sürpriz uğur. Abi çok güzel ya. Nice, beğendim bunu. Aa. Nice, güzel bıçak. Güzel. Tabii diğer bıçakları olanlar için çok da iyi değil yani. Bu hmm, yakışmış. Doğru, güzel. Yakışmış ya. Güzel. Beğendim bunu. Güzel güzel. Nice. Nice, güzel. Başka bir şeyimiz var mı şöyle? Ha bu tamam, geçiş biletmiş. Ha, burada ne varmış? Geçiş bileti de buymuş arkadaşlar. Bunlara da şöyle hemen ha, çok fazla bir şey yapmış burada. Ajanlar kısmında bir şey değişenimiz var mı? Ha, ne gelmiş ona bakacaktım. Karakter olarak hangi karakter gelmiş ona bakalım hemen. Hangi karakter geldi bilmiyorum. Şu an karakter gözükmüyor ama karakter gelmemiş o zaman. Herhalde karakter gelmemiş o zaman. Tamam, sıkıntı yok. Kısım kademesi.
Koleksiyonda bir şeyimiz var mı? Yok. Maha mağazaya bakacağız. Of. Of of. Abi bu ne ya? Of. Çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş abi. Çok güzel durmuyor mu? Ya tabi alınmaz ya. Bunun için alınmaz da. Şu şu güzel ya. Yoksa şunun için alınmaz harbi, yanlış anlamayın da baksanız arkadaşlar. Ha, buna yakışmış. Bak buna güzel gözüküyor. Short. Yok ya, o kadar güzel değilmiş ha. Uğurluk. Bu ne oğlum? <laughs> Havada duran uğurluk. <laughs> Bu güzelmiş. Evet, böyle şeylerimiz var. Arkadaşlar bakın. Davet atmayın. Gelemiyorum. Oğlum dur lan. Of abi. Oğlum sıkıntılı mısın? Dur. Sıkıntılı mısınız kardeşim? Şunu yapmayın abi. Of çok güzel ya. Abi ben bayıldım şu an. Uf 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 uf, çok güzelmiş. Çok güzelmiş harbi, beğendim ya. Başka da yani şunlara da bakalım ara hazır gelmişken. <laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> Yok ya, bu kötüymüş, beğenmedim. Ha, bu daha güzel yani ona baktığın zaman. Ah, of ya şu güzelliklere bak ya maşallah. Aa, bunları çok isterdim de alamıyorum ya maalesef. Para yok. Yani bunları harcayabilecek paramız maalesef ki yok. Başka da savaş biletimize baktık. Ana sayfamızda Pearl haritasını da bir, bir sonraki bölüm zaten onda da olacağız. Bu arada yama notlarını bakıcı, e, atacağım arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.